Nereye atlayalım?
<clears throat>
Sakin sakin bir oynayalım, önce lootumuzu yapalım bence. Uyar mı? Uysa da uymasa da atladım. İki kişi var.
Gidiyor.
Ben böyle yürek görmedim böyle sevda.
Bir, iki, ne ikisi? Bir sürü, üç, dört, beş. Beş kişi var.
Abi dördü benim. Karışmam.
İnşallah.
Ya onlar beni ya ben onları.
<laughs> Artık kime niyet kime kısmet.
İşte onu diyorum. Ya onlar beni ya ben onları.
Yalnız şaka gibi silah yok.
Nasıl olmaz ya?
Şükür. Kilo buldum. Kilo buldum.
Ben kilo buldum. Ondan sonra neydi o sizin sevdiğiniz kes?
Afennek buldum.
Kiloyla M4'ü değiştireyim.
Öyle mi?
DL'yi daha bulamadım da.
Keskin almayacağım ya. Bay 15.
Abi alacaksın alacaksın.
Pompalıyla oynayacağım. Yok, keskin almayacağım. Az önce aldım bir işime pompalı oynuyorum
Onu ben pompalayamadım. Ben pompalayamadım. Yukarıda.
ben. Anlarım. Sana kırmızı nokta aldım.
Tabii. Alacaksın bana kırmızı nokta.
<laughs> Fikri burada. Nerede? Yakınımızda. Oynayacaksan bir Bay 15 pompalı daha var yukarıda.
Elimde var şu anda.
Tamam. Adam nerede buralarda bir yerde? Ses geliyordu.
Yukarı gittiler. Yukarıda adamlar.
Yok. Az bir saniye.
Biz de gidelim.
Atışıyorlar bak.
Tamam. Gidelim.
Barış iki tane kinetics var. Gel birini al.
Oo, en sevdiğim.
Az önce yanındayken yoktu galiba.
Şimdi bu odada buradan çıktı buradan.
Aha, tamam tamam şimdi anladım.
Ben çatıya çıkıyorum.
Yukarıya mı?
Çatıdan şöyle bir gözetleyeyim.
Gittim.
Hava saldırısı attılar.
Bize değil.
O başka yerde sanki.
Orada adamı görüyorum yan binanın yanında. Aşağıya geldi.
Aşağıya.
Aldım onu.
Burayı açmışlar yukarıyı.
Tamam.
Burada. Burada Fikri.
Hop beni düşürdü. Çatıda. Çatıdan bana bakıyor. Üç kaçı. Arkadaşını vurdum. Çatıda ben bizden tarafta.
Aa!
Bak ölmeyin hepiniz.
Fikri düştün mü?
Makineye mi düştün? Yok.
Allah belanı versin ya. Bu lanet bizde niye işlemiyor arkadaşım?
Biz hep onu diyoruz. Şimdi bu adam geri gelecek ve beni öldürecek.
Sen ölebiliyor musun?
Ben sana atlayacağım.
Sana gelin mi?
Ben kaçayım.
8 tamam gitme gitme. 8 saniyem 5 saniyem var, atlayacağım ben Semih abiye. Benden önce gelemez herhalde.
Benim buradaki ölen gelir.
İ Neredesin tam abi? İçeride dışarıda.
Dışarıdayım.
Gel abi içeri.
Benim burada çatıda var.
Gelebiliyor musun? Gel gel gel.
Zaten çatıda o bizi vuran.
Kapıyı kapatacağım hemen. Zoom'a gideceğim. Geri.
Ben birini daha vurdum burada.
Geliyorum ben de de. Ben geliyorum da.
Çatıdakini aldınız mı?
İki kişiler.
Abi çal. Dikkatli ol.
Biri beni aldı.
Hayda. Tamam bir saniye.
Lan adamı var ya, acele ettim. Yoksa alırdım var ya.
Gördüm. Gördüm gördüm adamı.
Ah! 3 mermi kalmış.
İyi alan burada.
Olur.
Oğlum sen şimdi naneyi yemedin mi?
Yukarıda o adam.
Ben de yukarıdayım.
Aşağıdan ben geliyorum.
En yukarı.
Ön tarafı doğruydu yukarıda.
En yukarıdayım.
Ben düştüm, beni düşürdü. Burada.
Ben bir daha düşürdüm.
Bu hasar verdi biraz. Tamam.
Benim olduğum yeri şu anda.
Sema abi bitirmiş.
Beni bitirdi. Ben 11 saniyem var. İlk ölüşümde. Aldınız mı siz adamı?
Şimdi inşallah
Hala mı?
Nerede bu ya?
aldım.
İyi, ben lootumu alayım geleyim de. O benim, o benim. Bak. <laughs>
Ney?
Loot.
Tam atlarken açıldı da bir tane kinetik aldım galiba.
Peki, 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 peki.
DLQ var mıydı seninkinde şu?
Hayır yok.
DL var burada da.
Ben
D'yi bıraktım
Ya.
de hafif keskin nişancı var.
buraya.
Bunlardan daha gelecek olan var sanki.
DL kinetik attım bak DLQ'nun yanında hemen. Sandığın yanında kinetik de var. O ne?
Aldım. DLQ var dedin değil mi sen bunu?
Arttırılmış şarjör yok mu onlarda?
He orada. Arttırılmış ben de bulamadım ya, yok.
Adam
Nerede?
Drop düştü. Abi bak
önümüzdeki eve indi.
keskinle drop'u da kesebilirsin. Drop'a gelen olur muhakkak.
Şu kırm
Alsam şu Rytek'miş lan bu.
Nerede?
deneme. 1 2 3.
Köpekleri takip et abi. Bakalım gidecek mi bir yere. Keskinim var ya. Bakayım. Yok gitmiyorlar hiçbir yere.
Yok, gitmedi. Şu drop'u gidelim mi?
Gidiyorlar.
Aha gidiyorlar abi, gidiyorlar. Abi gidiyorlar, takip et. Hatta atla.
Adam solumuza indi.
Tamam ben köpekleri takip ediyorum. Vurmaya başladı. İçinde kaçıyor.
Bir tane yedi.
Ben bunu aldım.
Barış geldi. Barış geldi. Şu sarı evde.
Onu da aldım.
O bana yazdı.
Yo bunu kim çaldı?
Sarı evin arkasındakini aldın mı?
Dedim ya bana yazdı diye.
Gelin aşağı gelin aşağı gelin.
Aşağıdalar.
Kırmızı eve gel. Kırmızı eve gel.
Dışarıdalar adamlar.
Birini aldım, birine de canı. Lan şarjör.
Köpekler kovalıyor.
Onun şansı yoktu.
Hala kaçıyor.
Aha silah drop'u geldi.
Bana kim sıkıyor lan?
Ben değil.
Çatıdaki sensin.
Ha,
Geliyor.
çatıdayım.
Kim vurdu onu lan?
Hırsızlık yapmasam leşim olmayacak ya.
<laughs> Allah'ım ya.
Şuradalar.
<laughs>
Nerede?
Nerede?
İşareti görüyor musun?
Ha, ayak sesi var. Tamam, gönderiyorum köpekleri.
Kilimi, kilimi çaldı orada.
Gördüm az önce benim vurduğum. Daha doğrusu Semih abinin çaldığı adam.
Bir tane yapıştırdım, ikinciyi yapıştıramadım.
Oo, bu bayağı patlatmış bir yerleri.
Benim AK.
Köpeklerimi öldürüyor. Aa, düzenek var, düzenek var. Abi bayıldı ama bir tanesinin canı yok. Bayıldım. İki kişi gördüm ama ikiden de fazla olabilirler.
Hayır. Artık değiller.
Kaç kişiler abi?
Kaç? 3 kişiler.
Değil mi? İkiden fazlaydı belli çünkü. Şu etkin koruma yatayım gibi bir saniye. Şu köpekleri de gönder. Şimdi can bas.
Ben çatılarındayım.
Bomba falan atamazlar zaten. Asılar da işlemez. Köpekler kovalıyor abi. Aha. Can mı aldı onu? Bayıldım biri.
O bir kişi kaldı.
Ana. Köpekler beni geri sürüyor lan.
Ben aldım bir kişiyi ama.
Bir kişi de var ya şu taraftaydı. Az önce benim sıktığım var ya.
Ben alana giriyorum arkadaşlar.
<clears throat> Kinetiğe ihtiyacınız var mı? Vardır herhalde. Drop var burada bakın.
Bu adam bu evlerin içinde bir yerde abi.
Eğer bot değilse.
Tepeden her yeri kesiyorum. Bot değil.
Burada adam burada.
Benim kilimi çaldı.
Orada arama.
Sizin orada mı adam?
Adam burada bir yerde.
Köpekleri salıver.
Köpekler geldi bir durdu. Saldım işte buraya geldiler durdular. Bunun altı falan var mı buranın? Aha gidiyorlar yine.
Buranın alt katı falan var mı? Bunlar niye böyle gelip gelip duruyor?
Yok.
Böyle. Onta nerede attım köpeği?
Varsa bile alan bu yana gelecek geri.
Az önce sıktığımda bırakmayacaktım peşini. Bıraktım aslında ben onu.
Yine hareketsizler.
Abi alan hareket etti. Mecburen gelecek. Ya ölecek ya gelecek.
Ama ben alana düştüm. Aa, çıkamadım lan.
Bak.
Alana düştüm, çıkamadım.
Çok uzak mısın?
Çıkamazsın.
Burada adam.
Boş ver, boş ver, boş ver.
Alamazsın.
Boş ver.
O alana düş.
Öldü zaten. O da alan düştü.
Lan o mermiye düşsene geri zekalı. İki mermi vurdum alana düştüm al.
Al ver al aşağıya. Bakalım sonuçları. Yine bayağı kilinizi çalmışım ben sizin ya.
Hep benim.
Fark etmiyor senin veya onun. Ben öldürdüysem benimdir. Ben anlamam.